İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik
İyilik olsun.
İyilik olsun.
olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
İyilik olsun.
Merhabalar, Süheyla Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Değerli hocalarım ve değerli katılımcılar, bugün inşallah İyilik Olsun'un iyilik sohbetlerinden birisini daha işleyeceğiz. Selam üzerine olacak. Kıymetli Süheyla Ünal hocamızla işleyeceğiz. Ee, sözü Ahmet Nedim Serinsu hocamıza bırakıyorum. Kıymetli hocamız, buyurunuz hocam.
Evet, selamlar e, Süheyla Hocam. Akşamınız hayır olsun. Ee, size iyilik olsun çalışanlarındansınız.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyoruz emeklerinize, katkılarınıza. Arkadaşlar sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Buyurun kıymetli hocam, sizi dinliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Selamun aleyküm, hello, hi, ciao, bonjour, guten tag, konnichiwa. Toparlayabildiğim merhaba sözleri bunlar, selam sözleri. Selam ilişkinin başlangıcı için güzel bir giriş. Birbirimize iyilik katmanın, diğer insanlardan iyilik almanın da en kestirme, en güzel yolu. Bir şiirle başlamak istiyorum. Üstün Dökmen'in güzel bir şiiri. Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver. Taşlara, kuşlara, atlara, otlara, İnsanlara selam ver. Ne görürsen selam ver. Sonra çıkarıp cebinden aynanı bir selam da kendine ver. Hatırın kalmasın el gülün yanında. Bu dünyada sen de varsın. Birleştir dostluğunu varlığa, bir kısmı seni de sarsın. Evet, Üstün Dökmen'in de dediği gibi aslında sadece insanlara değil, çevremizdeki her şeye selamla başlamak, onları selamla karşılamak güzel bir başlangıç oluyor her güne. Sadece güne değil, geceye de, tüm zamanlara, tüm mekanlara, tüm yaratılanlara diyeyim. Selamlaşma her karşılaşmanın açılışı demiştim. Aynı zamanda son sözü de, hem ilk sözü hem son sözü. Dinimizde de hem karşılaştığımızda hem de ayrılırken birbirimizi selamlamamız istenir. Çünkü iletişimin temel anahtarı birbirimize güven duymanın, iyi duygular katmanın, ilişkiyi ilerletmenin en temel ilkesi diyeyim selamlaşma. E, niye önemli? Çünkü selamlaşma bir güven ortamı oluşturmak için en temel etkileşim aracı diyeyim. Geniş toplumsal yankıları da var birazdan anlatacağım şekilde. İnsanlar karşı karşıya geldiklerinde birbirlerine huzur, güven, barış dileklerinde bulunurlar selamlaşarak. Selamlaşma sözleri kökeni itibarıyla bir barış göndergesi. Karşındakine bana güvenebilirsin, sıcaklık, barış ve esenlik umabilirsin e, mesajı vermektir. Sosyal bir varlık olarak başkalarının varlığına muhtacız. Her şeyden önce başkaları olmadan yaşamımızı sürdüremeyecek bir acizlikte dünyaya geliriz. Maslow'un temel ihtiyaçlar hiyerarşisini duymuşuzdur, biliriz. En temel ihtiyacımız yaşamımızı sürdürmek için en gerekli ihtiyaçlarımız biyolojik ihtiyaçlar. Hava, gıda, içecek, barınak, giyim, sıcaklık, uyku ve neslimizin devamı için de cinsellik. Bunlar karşılandıktan sonra yaşamımızı devam ettirmek için ikinci sırada güvenlik ihtiyacı geliyor. E, güvenlik ihtiyacı içinde e, barınma ihtiyacı, sağlıklı olma ihtiyacı da geliyor. Bunlar karşılandıktan sonra da sevgi ve aidiyet, ait olma ihtiyacı, daha sonra saygı ihtiyacı, değer görme ihtiyacı, estetik ihtiyaçlar, kendini gerçekleştirme ve aşkınlık ihtiyaçları olarak devam ediyor. İhtiyaçlarımızı gidermek için başka insanlara e, muhtacız demiştim. İnsan yavruları olarak kendimizi tehlikelerden koruyacak ve çevreyi keşfetmede güvenli bir ortam sağlayacak kişilerle bağ oluşturan bir davranış programıyla dünyaya geliriz. Yaşama uyum sağlamayı, güdülenmeyi, toplumsallaşmayı sağlayan bu bağ sayesinde kendimizi ve diğer insanları bir konuma yerleştirir ve ilişkilerimizi düzenleriz. Yaşamımızdaki ilk ilişkilerimiz sosyal bağlamda kendimiz ve başkaları hakkında beklenti ve varsayımlarımızı belirleyerek dünyayı öngörmemizi ve kendimizi onunla bir ilişki içine yerleştirmemizi sağlar. Evet, kendi ve diğerleri ile ilgili algılarımız oldukça önemli. Kendimizi ve başkalarını algı şeklimiz onlarla ilişkilerimizde en temel unsurdur demiştim. Kendimizi değerli, başkalarını da güvenli hissetmek isteriz sağlıklı ve yakın bir ilişki için. Kendimizi değerli hissedeceğimiz insanlara yaklaşırız. Bize kendimizi değerli hissettirecek insanlarla daha yakın ilişkiler kurabiliriz. Başkalarını güvenli görürsek, onların güvenilebilir olduğunu, onlardan zarar görmeyeceğini hissedersek ancak onlara yaklaşabiliriz. Yoksa bize kendimizi kötü hissettirecek ve güven vermeyecek bir insana yaklaşmamız oldukça zor olur. Kendi ve başkaları e, algısı demiştim. E, Bunu doğduğumuzdaki ilk ilişkilerimiz, doğduktan sonraki yaşamdaki ilk ilişkilerimiz belirler. Bu da genellikle tabii ki annemiz ve diğer aile üyelerimiz e, oluşturur. Eğer e, annemiz her ihtiyacımızı, ihtiyacımız olduğunda e, uygun bir şekilde karşıladıysa, yeterince iyi annelik gösterdiyse, bize koruyucu, kollayıcı, güven verici bir ortam sağladıysa, kendimizi değerli hissettirdiyse, o zaman kendimizi bir başka insanın bakımına e, rahatlıkla bırakabiliriz, ona güvenebiliriz. Ama değilse buna güvenli bağlanma diyoruz. Ama ihtiyacımız olduğunda zamanında karşılanmıyorsa ihtiyacımız, e, aradığımız zaman bulamıyorsak, ulaşamıyorsak annemize ya da bize bakan diğer insana, o zaman başkalarına güvenilmeyeceği, ihtiyacımız olduğunda yanlar, yanımızda olmayacağına dair inanç geliştiririz ve kaygılı bağlanma dediğimiz insanlara güvensiz, kendi başının çaresine bakacak şekilde yaşamını kontrol altına almak isteyen insanlar oluruz ve ilişkilerimizi sınırlarız. Diğer insanlardan beklentilerimizi sınırlarız. Evet, kendimiz hakkında diğer bir insanla karşılaştığımızda onun bize Hissettirecekleri önemli demiştim. Değerli miyim onun için? Onunla ilişki için yeterli miyim? Sorularının yanıtı önemli. Diğer insanlar için de güvenilir mi, e, ulaşılabilir mi, yeterli mi, ihtiyaçlarımı e, karşılar mı ve e, bana yardım etmek ister mi sorularının e, yanıtı evet olmalı tabii ki. E, ancak bu koşulda diğer insanlara e, yaklaşır, onlarla yakın ilişki kurabiliriz. Yoksa e, onlarla daha mesafeli bir ilişkide kalmayı tercih ederiz. Güvenliğimizi tehdit edenlere karşı da kendimizi fiziksel ve duygusal açıdan korumaya alırız. Daha çok kendimizi güven altına almak isteriz. Yani özetlersek diğer insanlara güvenmek ve onlardan değer görmek bizim en temel iki insani ihtiyacımız. Güven duygusu oldukça temel bir ihtiyaç. Emniyette olma hissi bizim yaşamda hareket edebilmemizi sağlar. Ancak kendimizi güvende, emniyette hissettiğimiz zaman etrafı keşfetmeye çıkarız ve daha huzurlu, daha özgürce davranabiliriz. Yoksa güven duygusu içinde hissetmezsek hapsolur kalırız. Yaşamda var kalabilmemiz için öncelikle güvende olmamız gerekir çünkü. Yaşamımızda düzen, öngörülebilirlik ve kontrol olsun isteriz. Duygusal, finansal açıdan, sosyal istikrar açısından bir güven içinde olmak isteriz. Sağlıklı olmak isteriz ve refah içinde olmak isteriz. Bunun için de güvene ihtiyacımız var. Bunları sağlamada da diğer insanlar gerekli bize. Ne var ki insan insanın kurdu da olabilir, yurdu da. Her karşılaşmada karşıdaki insanda ilk tarttığımız şey dost mu, düşman mı olduğu. Buna birbirimizin yüzünü tarayarak, beden dilini okuyarak karar veririz. Onun için insan yüzü çok önemli bizim için. İnsan yüzünde okuduklarımız ona güvenebilip, güvenip güvenmeyeceğimizi, yaklaşıp yaklaşmayacağımızı, zarar görüp görmeyeceğimizi belirlemede oldukça önem taşır. Yüzden gelen bilgiler çok önemli ama beden dili de, bedenle ilgili diğer jestler de oldukça önemli ama yüz oldukça önemli. Onun için selam verirken karşımızdakinin yüzüne bakarız ve göz göze gelmeyi özellikle isteriz. Eğer iyi ilişki kurmak istiyorsak diğer insanla iyi niyet ve dileklerimizi belirterek, selam vererek bize güvenebileceği mesajını veririz ona. Ondan da benzeri karşılık gelirse eğer bir ilişki başlatırız. Kişilerin birbirlerinden emin olması toplumsal huzur ve barışın temel direği olduğu için selamlaşma kişiler arası ilişkilerde kural görevi görür aynı zamanda. Toplumun ahengi içinde gereklidir o nedenle insanların birbirine güvenmesi. O nedenle yani toplumun ihtiyacı, sadece bireyin değil toplumun da ihtiyacı olduğu için hemen tüm çağlarda ve toplumlarda selamlaşmayla bu sağlanmaya çalışılmıştır. Karşılaştığımız insan için iyi dileklerde bulunduğumuzu, dost olduğumuzu, güzel duygular beslediğimizi, iyi niyetli olduğumuzu göstermenin En kestirme yoludur selam. Sadece insanlara değil, baştaki şiirde de olduğu gibi çevremizdeki her şeye selam vermek, onların varlığını tanımak, onları dünyamıza kabul etmek de önemli. Hazreti Adem'in de kendisinden önce yaratılan meleklere selam vermesini ister Yaradanımız. Bizden insanoğlu olarak çevremizdeki her şeyle barış ve uyum içinde olmamız istenir. Güvende olmak için güvende hissetmemiz önemli demiştik. Güvende olmak için başkalarına biz de güven vermeliyiz, güvence vermeliyiz. Bu nedenle karşılaşmada ilk ilişkimiz bu güvenceyi vermek olur. Benden sana zarar gelmez, selamet üzere ol anlamındadır selamun aleyküm. Selam aynı zamanda Allah'ın doksan dokuz isminden de birisidir. Ee, Yaradan da bize selametimiz için güvence verir, e, güven verir. Evet, temel ihtiyaçlardan söz etmiştim. Temel fizyolojik ihtiyaçları karşıladıktan sonra bir sonraki ihtiyacımız, yani güven duygusunu sağladıktan sonra ait olmaya geliyor sıra. Dostça ve samimi ilişkiler kurma ve sürdürme, e, bir grubun parçası olma, onlarla ortak hedefler doğrultusunda çalışma, sevme, sevilme gibi sosyal ihtiyaçları bizi diğer insanlara bağımlı kılar. Diğerleri tarafından benimsenme, kabul görme ihtiyacını gidermede de selamlaşma anahtar görev görür. İnsanların birbirlerinin varlığını kabul ettiğinin en önemli göstergesidir aynı zamanda selamlaşma. Selamı alınan, selam veren kişi toplumla kaynaşık, topluma aittir. Ait olma ihtiyacından sonraki ihtiyacımız değerli olma, değer görme ihtiyacı. Selam bu ihtiyacımızı da karşılar. Selamlaşma, insanı yüceltme ve ona değer verme değeri üzerine kurulu bir gelenektir. Selam vermek bir başkasını kabul edişi, saygıyı, tevazu ya da alçak gönüllülüğü gösterir. Seni fark ediyorum, varlığını kabul ediyorum ve değer veriyorum anlamı taşır. Selamdan kaçmak, vermemek, görmezden gelmek ise kibir, reddediş, aşağılama şeklinde anlamlandırılabilir. Yani daha ilk bakışta kendimizi ve diğerini nerede nasıl konumlandırdığımızı gösterir selama karşı tavrımız. Evet, değer görme ihtiyacımızı da karşıladıktan sonra bir üst ihtiyaç olan bilişsel ihtiyaçlar e, girer devreye. Burada ilgi ve anlayış, merak, keşif, anlam ve öngörülebilirlik ihtiyacı, bilme ve kavrama ihtiyacı gelir. Bilmek ve kavramak için de yaklaşmak, tanımak gerekir. Bağlanmak, ilgilenmek, sormak, soruşturmak gerekiyor. Yine yakın olmak, araştırdığımız şeye, merak ettiğimiz şeye yakın olmayı gerektirir. Bunun için de selam yine bir e, giriş kapısıdır. Diğer insanı merak ediyorsak ona giriş kapısı. Doğayı merak ediyorsak doğaya giriş e, kapısı. Her neyi merak ediyorsak ona bir giriş kapısıdır. Onunla bağ kurmak, ilişki kurmak ilk adımı da selamdır. Selam aynı zamanda nezaketi de getirir ve gerektirir aynı zamanda. Onun için estetik ihtiyaçlarımızı da karşılar. Güzellik, denge, düzen ve biçim arayışını, e, Bir şeyin değerini bilmeyi sağlar. Bu da hayatımızı güzelleştirir, anlam katar. Daha sonraki aşama kendini gerçekleştirme ve kendini aşma ihtiyaçları. Kendini gerçekleştirmede e, olabileceğinin en iyisi olmak var. Yani sahip olduğumuz potansiyeli kullanarak yapabileceğimizin, olabileceğimizin en iyisini e, yapmak, en iyisini olmaya çalışmak yaşamdaki son amacımız. Aslında son amacımız değil, sondan bir önceki amacımız. Çünkü kendimizi gerçekleştirdikten sonraki görevimiz kendimizi aşmak. Kendimizi aşmak da kendi ihtiyaçlarımızı karşılamış oluyoruz zaten kendimizi gerçekleştirdiğimizde. Artık kendimizi başkalarının hizmetine sunmamız, başkalarının yararına adamamız aşaması geliyor. İnsanın, doğanın, çevrenin iyiliğine, onların huzuruna hizmet etmek için elimizden geleni yapmak anlamında. Yaşama sanatının en önemli becerilerinden birisi duygu düzenleme. Burada şimdi şeyden, ihtiyaçlardan bir başka konuya geçiyorum. Duygu düzenleme, huzur içinde olmanın, barış içinde yaşamanın ve sağlıklı bir ruh halinin en temel becerisi. Eğer duygu düzenlemeyi başarabilirsek, becerebilirsek hem kendimizle hem diğer insanlarla hem doğayla sağlıklı bir ilişki içinde oluruz, barış içinde oluruz. Duygu düzenleme derken birkaç unsuru var. Selam, selamlaşma, bütün bunları oluşturmaya da hizmet eder. Örneğin bir duygunun oluşmasını önlemek. Bizi en çok rahatsız eden duygulardan birisi kaygıdır. Selamlaşmak karşıdan gelecek tehlikeyi ve tehdidi bertaraf edeceği için kaygının oluşması, bir başka insanın oluşturacağı kaygının oluşmasını önler. O nedenle kişiler arası ilişkilerde birbirimize iyilik katmanın, iyilik sağlamanın temel unsurlarından biridir başlangıçta da dediğim gibi. Duygu düzenlemenin bir diğer bileşeni olumsuz bir duyguyu azaltmak. Örneğin öfke gibi. Selamlaşmak öfkeyi de azaltır. Diğer insanlara olan ön yargımızı, olumsuz ön kabullerimizi gidermede, arada olumlu bir bağ kurmada, köprü oluşturmada oldukça önemli. Selam verdiğimiz bir insana öfkeyle yaklaşamayız. Karşımızdaki de bize gülümseyerek selam verirse eğer öfkemiz yatışır zaten. Selam bir duyguyu korumak için de gerekli. Mesela sadece karşılaşırken değil, ayrılırken de selam veriyoruz demiştim. O da iyilik duygusu içinde kalmak, sakin kalmak gibi bir işleve sahip. O nedenle duygu düzenlemede gene selamın işlevi ortaya çıkıyor burada. Bir diğer işlevi de bir duyguyu başlatmak, olumlu bir duyguyu, olumlu bir ilişkinin getireceği olumlu duyguları başlatmak da yine selamın işlevlerinden birisi. Bir diğer şey de bir duyguyu çoğaltmak, neşe gibi, sevinç gibi olumlu ve enerjiyi aktaran bir şey de olabilir selam aynı zamanda. Biz neşeli bir şekilde Karşımızdakine selam verirsek bizim neşemiz karşı tarafa da bulaşır. Bulaşıcı bir şeydir. Selam bunu bulaştırır ve zincirleme devam edebilir. Günü güzel başlayan bir insan bir başka insana aktardığında bu neşesini o da bir başka insana aktarır ve böylece güne hoş bir şekilde başlarız. Enerjik ve hoş bir şekilde başlayabiliriz. Çeşitli toplumlarda selamlaşma farklılıklar gösterse de en temelde aslında birbirimize esenlik ve güven dilemenin yolu. Mesela Müslümanlıkta selamun aleyküm, selam, esenlik ve güven üzerinize olsun anlamına geliyor. Diğerinin de bu selamı alması sizin üzerinize de selam, esenlik ve güven olsun şeklinde olduğunda karşılıklı bir dualaşma gerçekleşiyor. Merhaba da e, güzel bir selamlaşma sözü. Bir yere selam vererek girip oturduktan sonra orada bulunanların e, yeni gelen kimseye merhaba demesi, hoş geldin e, demesi. Burada bizden birisin, emniyettesin, rahat ol, serbest ol anlamına gelir ve ilişkiyi hoş bir şekilde geliştirmeye e, zemin hazırlar. Evet, e, selamı anlatmaya çalıştığım gibi hem diğer insanlarla ilişkimizde hem dışımızdaki varlıklarla ilişkimizde ve Yaradanımızla ilişkimizde oldukça önemli bir giriş ve kapanış sözcüğü. Aslında ilişkiyi tamamlamıyor, ilişkinin devamını getiren de bir sözcük. Hani son söz gibi söyledim ama buradaki son söz hani noktayı koymak anlamında değil aslında. Noktalı virgül ya da üç nokta olarak devam etmesi, ilişkinin sürmesi için de uygun bir sözcük. Evet, benim paylaşmak istediklerim bunlardı. Selam konusunda sizlerin görüşlerini de merak ediyorum doğrusu.
Süheyla Hocam çok teşekkür ederim. Bir selamın ne kadar önemli olduğunu, selamın işlevlerini söylediniz. Selamın normalde iki kişi arasında değil, toplumsal bir bakış açısının da olduğunu, ön yargılarını yıktığını. Gerçekten bunlar önemli şeyler. Soru için ses açıp sorabilirsiniz.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Kıymetli anlatımınız için teşekkür ederiz. Ömrünüz bereketli olsun, zamanınız bereketli olsun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür
Ee, sizi sorum değil de sizi dinlerken şey düşündüm. İlk Üstün Dökmen'in başta okuduğunuz şiirinde olduğu gibi aslında <laughs> ilk e, merhabayı, selamün aleykümü ya da selamı benden sana zarar gelmez anlamında e, aynada kendimize söylememiz isabetli olacak gibi. <laughs> Çünkü yani hani
ederim. <laughs> Önce kendimizle barış içinde olmamız lazım tabii.
Kendimizi kendimizi çeksek aradan ortaya çıkacak yaradan <laughs> misali. Dolayısıyla önce kendimize bir benden sana zarar gelmez deyip bir merhaba, selam deyip gülümseyip ondan sonra başlamak gerekecek herhalde etraftakilere diye düşündüm.
Kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
En büyük zararı kendimize veriyoruz çünkü gerçekten.
Evet, evet.
<laughs>
Çok sağ olun, çok kıymetliydi, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ederim. Yani hep not aldım. Teşekkür ederim. Sadece bir şey söyleyeyim. Bir kere insan, Tanrı, insan, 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 alem ilişkisi hep yani sizin söylediklerinizden de hareket ederek selamla. Mesela namaza başlarken Allahu Ekber diye selamlıyoruz. Ellerimizi kaldırıyoruz. Sembolik olarak Yüce Kabe'yi selamlıyoruz. Yani halbuki Kabe'yi görmüyoruz ama ellerimizi kaldırarak Yüce Kabe'yi selamlıyoruz. Ondan sonra yani mesela bir taş binanın etrafında dönüyoruz. Hep o aslında selamlama. Yani ve mesela Yemen köşesini, sonra Hacer-i Esved köşesini hep selamlayarak geçiyoruz. Bu çok, çok anlamlı bir şey. O söylediğiniz açıdan insan, Tanrı, insan, insan, insan alem ilişkisinde. Bir diğer şey, yani insan kendine nasıl selam verir? Bu çok zor bir iş. Yani <laughs> insanın kendine selam vermesi. Ee, aslında kendinden memnun olmayan insan yok. Fakat yani aynaya baktığında acaba kendini görebiliyor mu? O büyük mesele. Onun için peygamberin mümin, müminin aynasıdır diyor. Selam verdiğimizde aynada kendimizi göreceğiz. Kendini görüp de ne kadar çirkinsin, ne kadar sevimsizsin diyen bir insan olur mu? Yani sizin sağınız <laughs> böyle diyen bir insan psikiyatrik vakadır değil mi hocam?
Kesinlikle. <laughs>
Dolayısıyla yani onu da en güzel şey yüz ifade ediyor. Onun için şeyde Peygamberimiz yüzün e, nazargâh-ı ilahi olduğunu söylüyor ve mesela yüze vurmayı doğru bulmuyor. Mesela savaşlarda da yüze vurmak e, doğru değil. Tabii o tarih için, çünkü kılıçla, mızrakla, e, bilek gücüyle harp ediyorlar. Yüze değil de bedenin diğer yerlerine. Çünkü nazargâh-ı ilahi insanın yüzü. Mesela öfkeye kapıldı şey yapacaksa da yüze asla vurmamak. Yüze vurmak haram. Yani şeyde, fıkıhta yani haklar belirlenirken yüze vurmak haram denmiş. Bir şey daha, Peygamberimiz sabah namazını kılıyor. Ondan sonra güneş doğduktan kırk beş dakikaya kadar, yani bugün yaklaşık olarak güneş yükselinceye kadar, yani artık iş hayatı, gündelik çalışma hayatı başlama vaktine kadar oturuyor, dua ile meşgul oluyor, işte Kur'an okuyor, dua ediyor vesaire. Sonra iki rekat işrak namazı doğuyor. İşrak demek güneşin doğuşu demek. Yani güneşin doğuşunu selamlıyor. Bu olağanüstü bir şey. Başka hiçbir öğretide böyle bir şey yok. Güneşin doğuşunu selamlıyor. Onun için Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin sabah duasında, bir de Hazreti Mevlana'nın sabah duasında şöyle bir yer var. Merhaban merhaban bis sabahil cedid ve bil yevmis sa'id. Ee, Yeni güne, yeni sabaha ve mutlu güne selamlar olsun. Yeni sabaha ve mutlu güne selamlar olsun diye günü selamlıyorlar. Ondan sonra arkadan gelen şeyde de ey melekler şahit olun ve bugünkü sayfanın başına yazın ki ben Yüce Allah'ı tek ilah olarak, tek Tanrı olarak kabul ediyorum. Muhammed'i de onun elçisi olarak kabul ediyorum diye söylüyorlar ve sonra diyor ki ben bu şahitlik üzerine yaşayacağım, bu şahitlik üzerine öleceğim ve bu şahitlik üzerine hesap günü dirileceğim diyor ondan sonra. Yani bu çok şey, e, bir de Hazreti, yani demin söyledim, hem Hazreti Mevlana'da hem Hazreti Hacı Bayram'ın sabah duasında bütün varlıklara sabah selam veriyorlar. Mesela diyor ki ey yüce Allah'ım, yaprak hışırdayarak, su şırıldayarak, rüzgar uğuldayarak böyle böyle gidiyor. Sana e, seni tesbih ediyorlar diyor. Yani selamdan maksat yüce Tanrı'yı yüceltmek ve ona sevgisini, saygısını, bağlılığını sunmak demek. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Çok şeyler öğrendim. Notlarımı aldım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam katkılarınız için.
Allah razı olsun.
Çok hoştu benim için de e, sizlerle birlikte olmak. Chat'ten bir e, soru var. Melih Yıldız arkadaşımız e, e, beden dilinin e, iletişimde baskın rolü olduğunu, se, e, bu bağlamda selamlaşmanın söz boyutu yanı sıra beden diliyle desteklenmesi, hatta sözsüz sedasız doğrudan hal ve tavırla verilen selam hakkında da söyleyeceklerim olup olmadığını söylüyor. Tabii ki aslında iletişimin en temel unsuru beden dili. Söz, çeşitli çalışmalarda gösterilmiş ki sözün etkisi yüzde yedi, yüzde doksan üçü beden dili. Sözel olmayan mesajlar çok önemli. Onun için hani kuru bir selam çok anlam ifade etmeyebilir. Ama gülümseyerek, karşıdakine hafifçe eğilerek selam vermek, şimdi Covid'den dolayı tabii ki tokalaşamıyoruz. Tokalaşmak, öpüşmek gibi bedeni kullanarak o güven duygusunu, yakınlığı hissetmek ve hissettirmek çok daha önemli. Mutlaka beden diliyle desteklenmesi lazım. Selam verirken ki tonu, ses tonumuz, vurguluğumuz da oldukça önemli. İçeriği kadar söyleme tarzı da iyi niyetimizi, karşımıza vereceğimiz güveni içermeli mutlaka. İçinde barış mesajı olmalı, iyi dilek mesajı, iyi niyet olmalı mutlaka sözlerimiz. Evet, Ayşe Hocam da e, Peygamberimizin tüm vücudu ile dönmesi gibi e, muhatabını de, demiş hocamız. Evet, gerçekten o karşıdakine olan değer duygusunu gösteriyor. Muhatabına tüm vücuduyla dönmesi oldukça e, önemli bir ifade. Ona değer verdiğinin göstergesi ve ona güven duyduğunun göstergesi. Evet, Peygamber Efendimizin tüm davranışları aslında e, insana verilen değeri görmek ve göstermek üzerine. Sadece insana değil, yaratılan her şeye karşı ve yaratana karşı değer vermeyle ilgili. Dinimiz öyle bir din. Bu düşünceyle hareket ettiğimizde yaşamımızı Bu ilke üzerine kurduğumuzda iyi bir Müslüman oluruz zaten diye düşünüyorum. Arafat'taki yasaklar ilk bakışta bana biraz şey gelmişti, çok abartılı gelmişti ama sonra sonra değil, Arafat'ta düşündüğümde bu dünyada sadece bizim olmadığımızı, bizim dışımızdaki canlıların da dünyası olduğunu, en az bizim kadar onların da hakları olduğunu hissettirmesi açısından benim için çok önemli bir uyarı oldu. Yani orada işte belirli saatlerde, belirli günlerdeki yasaklar aslında yaşamımızın tümünde olması gereken e, duyarlılıklar olmalı. Yani bir e, otun, bir böceğin, bir taşın haklarının da olduğunu görmek ve yaşamımızı e, onlarla barış içinde sürdürmek oldukça önemli. Bugün geldiğimiz yerde dünyanın kaynaklarının tükenmesi, işte susuz kalma riskimiz, havasız kalma riskimiz hep e, biz insanoğlunun biraz hoyratça kullanmasından e, geliyor. Onun için taşa, toprağa, havaya, e, buluta selam verirsek zaten onlara zarar veremeyiz.
Süheyla Hocam çok teşekkür ederiz. Yani selamın evrensel bir dildeki önemine değindiniz. Selam olarak sadece insanlara değil, taşa, toprağa, gördüğümüz canlılara. Bizim evde annem sürekli çiçeklere selam verir, çiçeklerle konuşur.
Çok güzel.
<laughs> Sonra bakarım anne çiçekler sana cevap vermiyor, neden böyle yapıyorsun? Onlar beni duyuyor derdi.
Cevap veriyorlar aslında.
Ee, <laughs> Evet.
Kendi dillerinde cevap veriyorlar.
Selamlaşmak gerçekten çok önemli. Bunu bir iyilik olsun sohbetinde bizlere aktardığınız için çok teşekkür ederiz hocam. Sözleri Ahmet Nedim Serinsu hocamıza bırakıyorum. Buyurunuz hocam.
Estağfurullah. Teşekkür ederim Elif. Ee, kıymetli hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun, eksik olmayın. Yeni şeyler öğrendik. Sizleri ve e, kıymetli Hazirun'u canı gönülden selamlıyorum. Akşamınız vaktiniz hayırlı olsun. E, ilminizi bizden esirgemediniz. Çok teşekkür ederim. Selamlar, saygılar. Akşamınız hayırlı olsun.
Selamlar.
İnşallah arkasını getirelim.
İnşallah hocam.
Selamlaşmayı sürdürelim.
İnşallah hocam.
Başka başka paylaşımlarınızla selamlaşmalar devam etsin inşallah.
İnşallah hayırlısıyla. Hayırlı akşamlar, selamlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Elif teşekkür ederim. Arkadaşlar teşekkür ederim. Sağ olun.